Gazze bize çok uzak değil. Bakın net söylüyorum. E, Sayın Hakan Fidan bunun sinyalini verdi. Ya Hakan Fidan daha önce yapılan toplantıda dedi ki bütün dedi İslam ülkelerinin Dışişleri Bakanları olarak gelin dedi gidelim Refah sınır kapısına dayanalım diyor Mısır tarafından. Girelim. Burada diyor bir tepki ortaya koyalım. Türkiye'nin de bir varoluş, varoluşsal bir var olma savaşı vereceği bir dönem var. Türkiye bunu biliyor, görüyor. Türk devlet aklı bunun bilincinde. Hani dört tarafı kuşatılmış bir Türkiye'den bahsediyoruz. Çok önemli hazırlıkları var Türkiye'nin de. Gelecek noktada Türkiye'den işaret bekleyenler var. İsrail güçten anlar. İsrail güçten anlar. İsrail eylem devleti, söylem devleti değil. Sen istediğin kadar kına. Şimdi İslam İşbirliği Teşkilatı diye bir teşkilat var. Bana göre dünyadaki en gereksiz uluslararası kuruluşların başında geliyor. Ya utanıyorum ya. Utanıyorum. Neden utanıyorum biliyor musun? İslam dünyasının içine düştüğü bu halden utanıyorum. Ya bu kadar mı çok korkuyorsun? Bu İsrail neymiş be kardeşim? Bu Siyonizm neymiş be kardeşim? O İsrail var ya, o Siyonist Yahudiler yarın o bir gün arkalarına saklanacakları bir gargat ağacı bile bulamayacaklar. Bak bugünleri de göreceğiz. O gargat ağacını dahi arkalarına saklanacak gargat ağacı dahi bulamayacak. Yaptıkları bu zulüm, yaptıkları bu soykırım arş-ı alaya dayandı. Gayretullah'a dayandı. Bunun var ya sonucu yani çok büyük bir son İsrail'i bekliyor. Bak net. Kur'an-ı Kerim'de ayet sabit. Şüphesiz Allah nurunu tamamlayacaktır. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, İsrail'in özellikle son zamanlarda yaptıkları, hani biz hep soykırım diyoruz ya, artık soykırımı da aşan bazı önemli hususlar meydana geliyor. Birleşmiş Milletler'deki sivil kampı, özellikle Refah e, saldırısında bir kez daha orada kadın, çocuk, yaşlı, genç demeden gerçekten de oradaki masum sivilleri cayır cayır yanarcasına, katledercesine büyük bir bombalama olayı gerçekleştirdi. Özellikle bu hususlardan sonra hani bakıyoruz şöyle, dünyada öyle bir ses çıkması lazım ki o sesin en gür şekilde özellikle başta Müslüman ülkelerin liderleri olmak üzere çıkarması gerekirken Müslüman ülkelerin liderleri maalesef deve kuşu misali başlarını kuma gömmüşler. Bu şekillere davranmaya devam ediyorlar. İşte çıkıyor Suudi Arabistan, işte efendim diğerleri, her zamanki şeyler, kınıyoruz. Şimdi İslam İşbirliği Teşkilatı diye bir teşkilat var. Bana göre dünyadaki en gereksiz uluslararası kuruluşların başında geliyor. Bakıyorsun böyle hani adım, adı İslam İşbirliği Teşkilatı, İslam İşbirliği Örgütü ama gel gelelim işbirliğine yönelik hiçbir şey yok. Anca bunlar toplanıyor.
Ramazan'da da daha önce İsrail'in yaptığı saldırılarda Filistin'e yönelik toplanıyorlar, yiyorlar, içiyorlar, kınıyorlar, hadi güle güle gidiyorlar. Bu kadar. Bunların yaptığı bu. Şimdi İslam İşbirliği Teşkilatı dahil olmak üzere pek çok uluslararası kuruluş vesaire, insan haklarıymış, yok bilmem işte ceza mahkemeleri konuşuluyor değil mi? Netanyahu yakalama kararı falan. Ne oldu? Ne oldu? Adamlar yine bildiğini yapıyor. Her zaman söylüyoruz, bir kez daha söyleyelim. Daha önceleri de çok defa söylemiştik. İsrail güçten anlar. İsrail güçten anlar. İsrail eylem devleti, söylem devleti değil. Sen istediğin kadar kına. Ya kardeşim bakıyoruz böyle önemli mevkideki insanların hani iş yapacak, ne bileyim en azından topluma bir şekilde bu anlamda söylemleriyle daha ciddi bir şekilde umut verecek, daha önemli konuşmalar beklerken böyle o kişilerden bir bakıyoruz ki efendim çok basit bir kınamayla bu iş gerçek geçiştiriliyor. E kardeşim sokaktaki Manav Ahmet amca da kınıyor. Efendim bakkal Rüstem amca da kınıyor. Efendim sokaktaki görüyoruz Ayşe teyze de kınıyor. Herkes kınıyor. Herkes kınıyor. Ya sizin bu kınama olayında insanlardan bir farkınız olsun. Siz kınama makamında değilsiniz. Siz görev icra etme makamındasınız. Ama görüyoruz ki bu makamda, bunu hepsine söylüyorum, o Müslüman ülkelerin liderleri vesaire, hepsi Siyonist uşağı olmuş durumda. Bak Körfez ülkelerine bakıyorsun, özellikle Körfez ülkeleri değil mi? Bir eli yağda, bir eli balda ülkeler. E Körfez ülkelerinde efendim Birleşik Arap Emirlikleri, efendim yok işte Suudi Arabistan'ı, Bahreyn'i, şusu busu, hep bakıyoruz maşallah sürekli böyle bir kınama yarışı içindeler. Yalandan kınıyorlar ama yine bildiklerini okuyorlar. Siyonist uşağı olmaya devam ediyorlar. İşte bak burada İslam İslam ümmetinde halka sesleniyoruz. Müslüman halka sesleniyoruz. Müslüman halklar da bu başındaki Siyonist uşakları, bu işbirlikçi, bu emperyalist uşakları bir şekilde başından def etmek, bu anlamda orada bir Müslüman kardeşi katledilirken, kadın çocuk demeden soykırıma efendim maruz bırakılırken elinden bir şey gelecek yöneticileri seçmesi lazım. Bak bu Filistin için de geçerli. İşte Mahmud Abbas, piyon, Şimon Perez'in cenazesinde ağlayan bir adam Mahmud Abbas. Görüyoruz son yaptığı açıklamalar skandal. İsrail neymiş efendim? İşte Mahmud Abbas öyle diyor. İsrail burada kalıcıdır diyor. İsrail'in güvenliği bizim için çok önemli diyor. Sen önce kendi güvenliğini sağla. Kendi insanının güvenliğini sağla. Bir insan bu kadar mı satılmış olur ya? Bu kadar mı Filistin davasına yabancı olur? Koskoca hani böyle bakıyoruz Filistin davası diye bir dava var. Bu davada da işte görüyoruz Mahmud Abbas gibi Şimon Perez'in cenazesinde ağlayan, Yahudi hahamları tarafından yaptığı konuşmalardan dolayı alkışlanan bir işbirlikçi var. Yani buraya da bakmak lazım. E sen şimdi Filistin davasını efendim uluslararası arenada nasıl savunacaksın? Mahmud Abbas gibilerle mi savunacaksın? İşte lider ne kadar çok önemli. Bir ülkenin lideri ne kadar çok önemli. İşte bu süreçlerde görüyoruz. Bak Orada Siyonist uşakları Netanyahu ve avanesi başta olmak üzere adi Siyonist uşakları istediklerini hoyratça yapıyor. Karşısında bir güç yok. Adam diyor ki istediğimi yaparım diyor ya. Bir de bütün dünyanın gözünün içine baka baka başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere yancıları, işte görüyoruz onları, İsrail'in yancıları. Bir de diyor ki efendim, diyorlar ki e, İsrail bununla alakalı bir şey başlattı. Efendim nedir o? Soruşturma başlattı. İşte o gelecek soruşturma. Ya katliamı yapan İsrail bir de kendine soruşturma mı? Acaba ben bu katliamı nasıl yaptım? Veya niye yaptım? Ya böyle bir şey olabilir mi? İnsanların gözünün içine baka baka bu kadar da çok inanılmaz derecede alçakça, adice böyle söylemlerde bulunmak hakikaten ben artık söyleyecek kelime bulamıyorum ya. Ya gelecek noktada bakıyoruz şimdi insanların gözünün içinde, özellikle Orta Doğu'da Müslüman halkların hepsinin gözü, kulağı Türkiye'de. Şimdi böyle bir gerçek de var. Türkiye çok çok önemli bir yer. Türkiye sadece bin dokuz yüz yirmi üçte kurulmuş bir devlet değil Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti'nin kökleri itibariyle derin yapısı dahil olmak üzere köklü medeniyet geleneği ve bu anlamda özellikle halifelik bağlamında her ne kadar bu topraklarda kaldırıldıysa da yine bu topraklardan doğacak bir güç anlayışıyla Türkiye'yi hala hala e, İslam dünyasının lideri olarak gören milyonlarca insan var. Müslüman insan. Oradaki Müslüman devletlerdeki insanlar. Herkesin gözü kulağı Türkiye'de. Bak çok çok misyon aslında Türkiye'nin misyonuna bakar mısın? Şimdi bir Ürdün'e bakıyorsun. Satılmış Kral Abdullah. Görüyoruz. Görüyoruz. Satılmışın önde geleni. Bunlar hava sahalarını falan açmıştı. İran onlara saldır, şey İsrail'e saldırdığında oradaki dronların, e, kamikaze dronlar dahil olmak üzere o balistik füzelerin düşürülmesinde Ürdün de pay sahibi. Kardeşim yani İsrail'in resmi televizyonu Ürdün'le Suudi Arabistan'a teşekkür etmişti bu konuda. Şimdi bunları da görüyoruz. Şimdi bir onlara bakıyorsun. Şöyle Müslüman alemine şurada Orta Doğu'da bir bakalım. Lübnan'a mı bakalım, ne yapalım? Kime bakacağız? Efendim Kuveyt, Irak. Bak sayalım ya, bir sürü sayın. Fas'ı, Cezayir'i, şusu busu. Kime bakacağız? Hangisine bakalım? Körfez ülkelerini zaten söyledim. E kime, kim, kim kalıyor? Yani gözler Türkiye'de. Şimdi bu bir gerçek. Türkiye'nin üstlendiği misyon o yüzden çok ağır. Ve ilahi bir misyon da var. Türkiye'de farklı ilahi bir misyon da var. Bunu biliyoruz. Bu tecelli ettiğinde Türkiye'nin o zaman derin gücü daha iyi anlaşılacak. Bunu da biliyoruz. Ama gelecek noktada Türkiye'den işaret bekleyenler var. Şimdi Türkiye'de de bakıyorum kamuoyuna. Maşallah yani böyle bir saldırı var. Vallahi billahi sabah akşam bu saldırı konusunda net tavır söylemesi gereken insanlar, konuşması gereken insanlar yok. Hep böyle kuru kuru söylemler, yumuşak söylemler. Kimden korkuyorsun ya? Kimsenin finansmanın kim?
Yani bakıyorsun işte bazı gazeteci kisveleri, bir ayağı Washington'da, bir ayağı Tel Aviv'de olan sözde gazeteciler bazıları, değil mi? Koca koca adamlar, akademisyenler, ne bileyim, hatta bunların içinde emekli askerler de var. Böyle çok yumuşak söylemler işte şöyledir böyle, yani yumuşak söylemi geçti. Bıçak zaten kemiğe dayanmadı, kemiği deldi geçti. E bu saatten sonra sen oradaki, sen şimdi öyle konuşursan televizyonda seni izleyen, bu işin şuurunun bilincinde olmayan insanlar e, nasıl uyanacak? Ha o da yumuşak geçiş ya, demek ki çok şey değilmiş ya, bak anlatıyor işte beyefendi falan. Sen o kadar çok önemli bir şekilde bunu anlatman lazım ki içinden o ruhla o seni izleyen insan da bir dakika ya burada çok büyük sıkıntı varmış demesi lazım. Ama bu şuuru sağlayamadığın zaman işte görüyoruz şuursuz yığınlar her yerde efendim var. Hala da çok enteresan. İsrail'in tarafında olanlar da var. Filistin'e iyi oluyor diyenler. Bir dakika kardeşim. Sen bütün siyasi görüşlerini burada bir kenara bırak. Ya insanlık ölüyor burada. İnsanlık ölüyor. Ya ben söyleyecek kelime bulamıyorum ya. Filistin'de utanıyorum. Vallahi utanıyorum. Videoları izlerken yemin ediyorum ya. Bu videoyu çekmeden önce de bazı videolar geldi gözüme. Ya utanıyorum ya. Utanıyorum. Neden utanıyorum biliyor musun? İslam dünyasının içine düştüğü bu halden utanıyorum. Üstüne atılan bu efendim ne derler ölü toprağından utanıyorum. Bu sözde liderlerinden utanıyorum. Hepsinden utanıyorum. Elinden bir şey gelmesi gerekenlerin hiçbir şekilde bir şey yapmayarak kuru bir kınamayla geçiştirmelerinden utanıyorum. Filistinli babanın bak çok önemli videosu vardı. Bisikletinin arkasına çocuğunu koyuyor. O bisikletinin arkasına hediye koyması lazım çocuğuna götürmek için. Nerede Müslüman liderler? Hiç mi bu görüntülerden utanmıyorlar? Ya Avrupalı ayağa kalktı. Bak çok enteresan. İspanya inanılmaz derecede savunuyor. Takip ediyoruz, görüyoruz. E şu çıkarı var, bu çıkarı. Ya geç bunu. Geç bunlar sonra. Kardeşim sen, sen de savun, çıkarını söyle, göre, görelim. Yani sen de söyle, diğer devletler de söylesin, görelim. Şimdi Türkiye'nin de misyonu var. Ben şimdi Türkiye'yi de anlıyorum. Türkiye de bir plan içinde. Bak bunu e, Sayın Hakan Fidan bunun sinyalini verdi. Ya Hakan Fidan daha önce yapılan toplantıda dedi ki bütün dedi İslam ülkelerinin dışişleri bakanları olarak gelin dedi gidelim Refah sınır kapısına dayanalım diyor Mısır tarafından. Girelim. Burada diyor e, bir tepki ortaya koyalım. Yardımlar olsun diğer konu. Çok net bir tavır sergileyelim demiş Sayın Hakan Fidan. Bunun söylemleri var, hala duruyor. Bakın açın bakın. E şimdi Türkiye'nin gerçekten çok ağır bir misyonu var bu konuda. Ben anlıyorum bazı şeyleri ama Türkiye de belli bir hazırlık yapıyor. Çok önemli hazırlıkları var Türkiye'nin de. Neye hazırlık yapıyor derseniz Türkiye'nin de bir varoluş, varoluşsal bir var olma savaşı vereceği bir dönem var. Türkiye bunu biliyor, görüyor. Türk devlet aklı bunun bilincinde. Hani dört tarafı kuşatılmış bir Türkiye'den bahsediyoruz.
Türkiye zaten bu kuşatmayı bir yarsa e, tekrardan yani sıradan bir devlet değil, imparatorluk bakiyesi bir devlet. Mutlaka gerekleri önemli hususları yapacak. Zaten El Kassam Tugaylarına karşı vesaire onlara Hamas'a karşı gereğini zaten yapıyor mümkün mertebe. E geldi buraya işte Hamas, İsmail Haniye başta olmak üzere hepsi Halit Meşal burada görüştüler. Sayın Cumhurbaşkanı'yla çok önemli görüşmeler de oldu. E bir takım hususlar var, her şey basına açıklanmıyor. Tamam eyvallah ama misyon çok ağır. Herkesin gözü kulağı böyle Türkiye'de. Şimdi Mısır. Mısır çekirdekten Müslüman ülke. Ben öyle diyorum. Şimdi başındaki adam da öyle, Sisi. Bir, bir zamanlar öyle değildi Mursi zamanında. Şimdi bakıyorsun Sisi zamanında ya o Refah sınır kapısında çatışma çıktı işte gördük Mısır'la. Mısır ordusuyla İsrail ordusu. Hatta Mısır ordusundan ölen dört kişi olduğu, önce bir kişi dediler. Sonra dört kişi olduğu ortaya çıktı. dört tane asker, belki daha fazla ölen askeri var Mısır'ın. Nerede Mısır? Çekirdekten ülke. Sesini bile çıkartamıyor. Bak ne kadar geçti üstünden. Mısır'da tık yok. Ya bu kadar mı çok korkuyorsun? Bu İsrail neymiş be kardeşim? Bu Siyonizm neymiş be kardeşim? Bütün bak yarın öbür gün bu konuda ses çıkarmayan, bak kim olursun, o Müslüman halklar da dahil, eğer bu liderlere karşı ayaklanmayıp, söylüyorum buradan çık açık, Siyonizme karşı net bir tavır almazlarsa <laughs> yarın öbür gün vallahi de billahi de bir daha tavır alacak bir tavırları dahi olmayacak. Bak o kadar hoyratça davranıyor. İsrail bakıyor, ben istediğimi yapıyorum diyor. elli sivil, altmış sivil, yüz sivil. Hiç fark et. Birleşmiş Milletler mi? O ne ya diyor. Ben diyor takmıyorum. Birleşmiş Milletleri, Uluslararası Ceza Mahkemeleri. Ben istediğimi yaparım diyor. Hepsini, hepsinden üstün görüyor kendini. Bu anlayışı ona veren ne? İşte yanılmıyorsam Şimon Perez'di. İsrail eski Cumhurbaşkanı. Şimon Perez'e sorduklarında işte bir Arap gazeteci sormuştu. İşte siz şöyle helak olacaksınız, böyle helak olacaksınız, işte şunlar yazıyor, bunlar yazıyor falan vesaire. Kur'an'da şu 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 ayetler söylüyor, hepsini açıklıyor. Şimon Perez diyor ki o gazeteciye, Müslüman Arap gazeteciye, Kur'an'ın diyor bahsettiği Müslümanlar gelsin, ondan sonra bakarız diyor. Adamlar bak neyi biliyor. Arap-İsrail savaşlarında da bunu kısmen zaten o bitleri kanlandı. O kanlanma sürekli devam etti. Ariel Sharon döneminde, Menahem Begin döneminde, efendim diğerleri, Şimon Perez, şimdi Netanyahu sınır tanımıyor. Hala da devam ediyor. Çok sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Allah yardımcımız olsun. Allah hakikaten e, Türk İslam dünyasının yardımcısı olsun. Çok büyük bir sınav bizi bekliyor. Bu çok net. E, yani Gazze bize çok uzak değil. Bakın net söylüyorum. Ne Gazze bize uzak, ne Kudüs bize uzak, ne efendim Halep bize uzak, ne Bağdat bize uzak. Emin olun vallahi billahi buralar bize uzak değil. Buralar bizimdi zaten, bizimdi bizim. Ecdadımızın.
Daha efendim yüz sene, yüz elli sene önce Osmanlı'nın tek şeritli zabitini yönettiği yerlerden bahsediyorum. Bakacağız. Evet, zor zamanlar geliyor. Yani ne diyeyim ki daha, ne diyeyim. Zor zamanlarda yaklaşıyor ama zor zamanlara karşı net tavır alanlar her zaman galip gelir. Bak o İsrail var ya, o Siyonist Yahudiler yarın o bir gün arkalarına saklanacakları bir gargat ağacı bile bulamayacaklar. Bak bugünleri de göreceğiz. O gargat ağacını dahi arkalarına saklanacak gargat ağacı dahi bulamayacak. Yaptıkları bu zulüm, yaptıkları bu soykırım arş-ı alaya dayandı. Gayretullah'a dayandı. Bunun var ya sonucu yani çok büyük bir son İsrail'i bekliyor. Bak net. Kur'an-ı Kerim'de ayet sabit. Şüphesiz Allah nurunu tamamlayacaktır. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Şüphesiz Allah sabredenlerle birlikte. Evet. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.